Hocam no diyecek, kurtaracak bizi. Bir sürü şey söylemiş ya.
İşte no demiyor, sadece böyle açıklıyor, ediyor, üzgünüm vesaire diyor.
No bizi düşünen yok.
Şimdi
Evet, herkese selamlar. Beklediniz beklediniz, zamanı geldi. İngilizce dersleri artık başlıyor. Kübra hocam söz sende. Ben Can Kulağıyla sizleri dinliyor olacağım.
teşekkürler hocam. Merhabalar öncelikle herkese. Güzel bir friendship tekrarı yapacağız. Başlayalım. Şöyle.
Evet, şu an geldi.
Evet.
Evet hocam, ben çok friendship bir insanımdır. Buyurun bakalım nasıl öğreneceğim.
Şimdi friend arkadaş, zaten friendship arkadaşlık. Bu ünitede ne yapacağız? İyi arkadaş nasıl olur? Kötü arkadaş nasıl olur? Bunların özelliklerini öğreneceğiz. Ve e, offering, teklif etme, accepting ya da accepting, kabul etme ve refusing, reddetme. Bunları göreceğiz. Sonra örnek yapacağız, bitecek. Şimdi devam ediyoruz. A friend, arkadaş değil mi? Ama nasıl arkadaş? Real friend, gerçek arkadaş. True friend, doğru arkadaş. Ya da buddy, kanka. Yani Türkçe'de de diyoruz ya, he's my buddy, she's my buddy, benim kankam. And best friend, en iyi arkadaş. And close friend, yakın arkadaş. Şimdi önce bunları bilmemiz lazım. Şimdi bunların özelliklerine geçeceğiz artık. Features of a friend, bir arkadaşın özellikleri. Evet, bakalım nasıl oluyormuş? Supportive oluyormuş. Yani support ediyormuş, destekliyormuş. Honest olabilir, değil mi? Dürüst olur. Reliable, güvenilir olur. And loyal friend, sadık arkadaştır. Calm friend, hani sakin, rahat arkadaştır. Generous, cömerttir. Ve genellikle bize bu kelimelerden sonra mesela bağlamda ne der? Generous friend der. She buys me presents. Değil mi? Bana hediyeler alır der mesela. Ya da mesela helps poor people. İşte e, fakir insanlara yardım eder der mesela. Generous kelimesini bunlarla kullanabilir. Sonra nedir? Helpful vardır. Bu da help yardım etmek, helpful yardımsever.
Hemen öğrencilerin iç sesi olup size hemen sorumu soruyorum. Hocam bu kadar kelime çok fazla değil mi? Yanlarına neden Türkçeler yazmadınız? Ben bunların hepsini nasıl ezberleyeyim?
Şöyle öğrencilerim de bilir, tahtaya hiçbir şekilde Türkçe bir şey yazmayız hocam. Çünkü sınavda da bizim karşımızda Türkçesi olmayacak. Biz İngilizcesiyle baş başa kalacağız. Şimdi dinlerken öğrenciler e, beni dinlerken işte not al- alacaklar onlar kendisi. Paragrafta gördükçe, sürekli soru çözerek maruz kaldıkça bir kez bakacak mesela, iki kez açacak bakacak ama üçüncü de artık bakmayacak.
Hı hı, tamam.
Yani onu artık öğrenmiş olacak. Ve aklına getirmesi gereken yerlerden hani getirmeye çalışacak. Mesela generous. Onu sadece generous olarak değil de buys presents gibi, help poor people gibi bu şekilde akılda tutmaya çalışacak. Caring, Mesela şöyle deriz. I don't care. Hani umurumda değil, değil mi? Umursamıyorum. Care umursamaksa o zaman caring yapan nedir?
Umursayan arkadaş.
Caring. Yes, umursayandır. Yani ilgilenen arkadaştır. Ya da geldim amusing. Amusing arkadaş nasıldır? Amusement Park, eğlence parkıydı, Luna Park'tı değil mi hatta? O zaman amusing friend de eğlendirici arkadaştır değil mi?
Hmm.
Eğlenceli arkadaştır. E, cool zaten havalı arkadaş, cool. And trustful, bu da yine güvenilir. Sonra yine devam ediyor tabii kelimeler bir sürü. Her yere asın. Yani her yere kelime yazın, asın. Öyle yapın. Jealous, jealous arkadaş nasıldır? Bu da kıskançtır. Selfish. Mesela selfish bencildir. Bunu şöyle öğreniyoruz. Always thinks about himself or herself. Sadece kendini düşünür diye e, cümlemizi getiriyoruz aklımıza. Mean ya da stingy, bunlar cimri. Bunlar generous'ın opposite'i. Okay. And arrogant, arrogant arkadaş, kibirli arkadaş. Bunun tam tersi de modest. O zaman alçak gönüllü. Ve sneaky. İsmi de biraz öyle. Sneaky. Sinsi.
Yılan gibi bir arkadaş.
Yes. Hani sneaky. Buradan hani e, görünüşü de ne olduğunu gösteriyor gibi. Bad tempered. Bu da zaten hani bad, orada bad var değil mi? Hani kötü huylu. Kötü huylu. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bunlar da, bunlar özelliklerimiz de şu anda da fiillerimiz var. Mesela desek ki my friend Ali always supports me. He is very supportive. Değil mi? Benim arkadaşım Ali beni hep destekler. O çok destekleyici bir arkadaştır der. E, supportive destekleyici ise o zaman support desteklemek değil mi?
Desteklemek.
Ya da mesela ne demiştim? Reliable, güvenilir arkadaş demiştim değil mi? O zaman rely on da I always rely on her. Ben ona daima ne yaparım? Güvenirim. Rely on da güvenmek o zaman. Sonra help, yardım etmek. Never tell lie. Never ne demekti? Asla demekti, değil mi?
Hı hı.
Never tell lie, asla yalan söylememek, söylemez.
Asla yalan söylemiyor.
Always tell the truth. Her zaman doğruyu söyler. Evet. O zaman şöyle dese ki, my friend is blah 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 and he never tells lies. Asla yalan söylemez. O zaman he ya da she honest olabilir değil mi? Dürüst olabilir mesela.
Hı hı.
Bunu biraz mantığımıza yatırmamız lazım. Hani ezberlerken hani ha böyleydi deyip. Sonra buy presents. Present neydi? Hediye. Hediyeler alır. Bak hemen generous mesela, cömert. Sonra makes you laugh. Seni ne yapar? Güldürür. Always back up. Back up support'la aynı. Şimdi birazdan diyeceğim mesela. Support ve back up Aynı birbirleriyle. Bu da aklımıza nereden gelebilir mesela? Back up, back sırt demek ya hani.
Hı hı.
Back up yani bana arka çıkar. Yani destekler. Oradan aklımızda olabilir. Count on'da yine rely on'la aynı. Yine güvenmek. Okay? Count'ın hesaplamak anlamı var mesela. Güvenmek, hesaplamak. Oradan gelebilir aklımıza. Share, paylaşmak. Bu share'i birçok şeyde göreceğiz. Sonra değineceğim tekrar. Have something in common. Common yaygın demek, ortak demek. Have e, sahip olmak demek. Şimdi mantıken düşünün. Have something in common. O zaman ortak bir şeylere sahip olmak değil mi? Ortak yönlere sahip olmak.
Hı hı.
Sonra spend time together. Birlikte zaman harcamak. Together. Birlikte. Sonra geldim share the same interest. Interested in vardı hatırlıyorsanız. Bir şeyle ilgili olmak demekti.
İlgili olmak. Evet.
Yes. O zaman interest de ilgi alanları değil mi? İlgiler. The same aynı demekti. Similar benzer demekti. Ve um, different farklı demekti mesela. O zaman the same aynı demek, aynı ilgi alanlarına sahip olmak. E, chit chat de sohbet etmek. Chat'ten gelsin aklımıza.
Hocam, hocam hiç Türkçe yok ya. Benim kafam iyice karıştı valla.
Karışmaz. Yani karışmaz.
Ya, ya, yavaş yavaş hallolacak herhalde.
Sürekli tekrar ederse karışmaz. Efendim hocam?
Yavaş yavaş olacak herhalde.
Yani olacak.
Hocam
Çünkü bu nasıl olacak? Sürekli friendship'le ilgili atıyorum bir sürü test çöze çöze artık. Ha, birinci mesela support neydi? Bir kere baktınız, iki kere baktınız. Üçüncüde artık bakmazsınız. Otomatikleşirsiniz artık, okey? Ve birbirleriyle ha bununla bu aynıydı, işte bununla bu farklıydı, bu bunun eş anlamlısıydı diye sürekli tekrar etmemiz gerek.
o zaman bir süre sonra sadece İngilizce konuşalım hocam.
Yes, we can. And support yapalım, okay?
I can't hocam.
Support and backup, they are equal, okay? They are equal. Support ve backup neymiş? Aynı. Ne demiştim? İkisi de desteklemek demiştim. Count on ve rely on. Bunlar neydi? İkisi de güvenmek demekti. Aynı ikisi de. Şimdi geldim offer. Offer yapmak. Yani teklifte bulunmak.
Tavsiye, teklif.
Okay? Invite etmek. Birini davet etmek. Accept ya da accept bunlar kabul etmek ve refuse reddetmek. Şimdi bunların durumlarını göreceğiz biz.
Hı hı.
İşte mesela bir daveti ya da bir teklifi nasıl ederiz? Nasıl kabul ederiz? Nasıl reddederiz? Ya da özür dileyerek, bahane üreterek nasıl reddederiz? Bunları göreceğiz. Ve bir şeye katılmak, attend'tir. Mesela would you like to join my party? Partime katılmak ister misin? Ya da would you like to attend my party? Okay? İkisi de aynı. Partime katılmak ister misin? Attend ve join neymiş? Aynıymış. Okay?
Evet, davet etmek, katılmak.
Yes. Ve decide. Bu da karar vermek demek. I decided to be a pilot. Pilot olmaya karar verdim for example. Okay?
Şimdi devam ediyorum. Bitmiyor, değil mi? Kelimeler bitmiyor.
Vallahi hocam çokmuş ya.
Okay. Böyle bütün ünitelerde yani birçok kelimemiz var ama bazen şey, bir ünitenin kelimesi daha az, bir ünitenin kelimesi daha fazla.
Hı hı.
Yani bu değişiyor böyle. Forget unutmak. Okay, forget unutmak. I forgot my homeworks, for example, değil mi?
I don't forget you hocam.
Ödevlerimi yap. Yes, I don't forget you.
Evet, birazcık biliyorum yani.
Mesela.
Biz de lisedeyken biraz hızlıydık hocam.
Güzel hocam, aynen. <laughs> Kesinlikle. Forget neymiş? Unutmak demek. Ödevlerimi unuttum. Ya da seni unutmam. Okay? Forget, unutmak. Remember. Oh, I remember. I have a homework. Ah, hatırladım.
Hmm, hatırlamak.
Ödevim vardı. Okay? Stay at home. Evde kalmak. Şimdi birazdan göreceğiz. Bir şeyler teklif edecek. Geliyor musun diyecek. O da no. I, I will stay at home. Evde kalacağım diyecek mesela. Okay? Stay kalmak. And study lessons. E bu da ne zaten? Ders çalışmak. Have a party. Parti yapmak. Keep in touch. Bu önemli işte. Keep in touch. İletişimde bulunmak. Okay? Bunun sonra diğer ünitelerde de bu karşımıza sürekli çıkacak bu keep in touch. O yüzden biliyoruz. Şimdi geldik teklifler yapmak, davetler yapmak. Bunu şimdi nasıl yapıyoruz? Belli başlı kalıpları var. Bunlar bu şekilde. Would you like to, for example, would you like to uh, go to her birthday party? Onun doğum günü partisine katılmak ister misin? Okay. Neymiş? Would you like to? İstemek. Bu aşağıdakiyle hemen altındaki yazan do you want to ile aynı anlama geliyor. Okay? Do you want to study together? Beraber çalışmak ister misin? Ya da would you like to study together? Birlikte çalışmak ister misin? Tamam. İkisi de aynı. Sonra how about ve what about? Bak bunlar da aynı. Bu ikisi de birbiriyle aynı. For example, how about going to cinema? Ya da what about going to theater? Peki sinema izlemeye, sinemaya gitmeye ne dersin? Ya da tiyatroya gitmeye ne dersin? Hep teklifte bulunuyor. Buna ne dersin? Okay? Bu anlamlara geliyor. Sonra why don't we? Why neden demek değil mi? Why don't we? Neden bla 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 yapmıyoruz? Mesela why don't we study together? Neden beraber çalışmıyoruz? Okay? Bu anlama geliyor. Ya da mesela sana da öneride bulunabilir. Why don't you study your lesson? Neden derslerine çalışmıyorsun? Okay? Bunu söyleyebilir. Shall. Yapalım mı, edelim mi? Okay? Shall. Yani bir teklifte bulunacak. Hani hep o klasik örnek, shall we go to cinema? Okay? Sinemaya gidelim mi? Ya da shall we go to amusement park? Luna Park'a gidelim mi? Bu anlamlara geliyor. Let's. Hadi.
Hadi şunu yapalım. Okay? Let's. Let's go to cinema. Hadi sinemaya gidelim. Tamam. Bu da bu anlamlara geliyor. Şimdi would you like to ve do you want to istemek. How about, what about, şuna şuna ne dersin? Why don't we, neden bunu bunu yapmıyoruz? Shall, yapalım mı, edelim mi? Let's, hadi yapalım. Okay, bu anlamlara geliyor. Sonra accepting an offer. Teklifi nasıl kabul ederiz? Okay, okay deriz değil mi? Ya da when, ne zaman? What time, saat kaçta? Where, nerede? Bunları sorarız değil mi? Artık daha fazla bilgi sorarız kabul ettiysek. Ne zaman, saat kaçta, nerede deriz. Ya da ne deriz? I'd love to, değil mi? İsterim. Ne demiştim az önce? Would like to, want'la aynıydı. İstemekle aynıydı. O zaman I'd love to, isterim. Sonra yes of course. Evet, elbette. Sure, yine elbette. Great idea, good idea. İyi fikir, harika fikir. Okay, bu anlama geliyor. Sonra that sound var. That sound kulağa hoş geliyor. Şimdi bu değişebilir. That sounds good olabilir. That sounds great. That sounds awesome. That sounds fun. That sounds great. Bu böyle böyle ne yapabilir? Gidebilir. Kulağa hoş geliyor, harika geliyor, mükemmel geliyor. Bu şekilde gidebilir. Sonra ne diyebilir? Definitely, absolutely, certainly, kesinlikle diyebilir değil mi? Bunların hepsi kesinlikle. Sonra şimdi burası önemli, buraya dikkat. I'm so busy. Busy ne demek normalde?
Meşgul.
Meşgul demek değil mi? Yes. I'm so busy. Çok meşgulüm dedi. Şimdi benim öğrencim burada diyor ki meşgulüm dedi. Hocam burada redde. E ama but var değil mi? But var. Bir devamına da bakalım. Devamında ne diyor? Çok meşgulüm but I can't refuse. Ama ne yapamam?
Reddedemem.
Reddedemem diyor değil mi? O zaman ne yaptı? Kabul etti değil mi?
Kabul etti.
Yes, accept yaptı. Şimdi biz ne yapıyoruz? E, busy meşgul. Hocam yani meşgulüm dedi, bitti meşgul. No, okay, devamına dikkat ediyoruz. Devamını önemsiyoruz. Şimdi geldik.
Anladım hocam.
Şimdi refusing işte. Şimdi reddetme. Refusing an offer. Refuse neydi? Reddetmek. Okay, refuse reddetmek. No thanks diyebilir. Yani hayır, teşekkürler. Okay, hadi reddediyor. Ya da I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. Okay? Bakın hep reddetti. I'm afraid I can't. Korkarım, yapamam. I'm sorry, I'm going to study for my exam. Üzgünüm, sınavıma çalışacağım. Değil mi? Ne yaptı? Yine reddetti. Ya da I'm full. Neyi reddetti? Bir yiyecek teklif edildi mesela değil mi? I'm full, tokum. Okay?
Hı hı.
Sonra geldik I'd love to. Şimdi burası da yine önemli. İsterim, I'd love to, but I have an exam tomorrow. Ama yarın bir sınavım var diyor, değil mi? Ona çalışacağını söyleyecek belki de. Şimdi burada I'd love to'yu, isterimi gördünüz, sakın kabul demiyorsunuz, tamam mı? Bu refuse yapmış, reddetmiş. Devamına bakın, devamı önemli. I'd love to yine isterim, but I'm too busy. Okay? İsterim ama çok meşgulüm diyor. Ben
Hocam no diyecek, no diyecek, kurtaracak bizi. Bir sürü şey söylemiş ya.
işte no demiyor, sadece böyle açıklıyor, ediyor, üzgünüm vesaire diyor.
No hiç bizi düşünen yok.
Şimdi özür dilemek var ve making excuse yapmak var, tamam mı? Excuse mazeret. Artık bunu da yapıyoruz ve friendship bitiyor, okay? Özür diliyoruz ve bir bahane söylüyoruz. Excuse. Bir mazeret söylüyoruz. Nasıl yapıyoruz? I'm sorry, I can't join. Join neydi? Katılmak. Üzgünüm, katılamam. Ya da I'm afraid I can't. Yine korkarım, yapamam. Devamına geldik. Artık bir mazeret belirtecek, değil mi? Because diyecek, çünkü diyecek, I have to do my homework. Ödevimi yapmak zorundayım. Ya da I'm going to help my father. Babama yardım etmek, e, babama yardım edeceğim. Okay? Bu anlama geliyor. Özür diledi, yapamam. Çünkü şu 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 işlerim var dedi. Şimdi apologizing ve making excuse de bittiğine göre, özür dileme ve mazeret bildirme de bittiğine göre birkaç örnek yapacağız ve ünitemizi de sonlandıracağız.
O zaman bir sonraki videoda da örnekleri yapalım. Şimdilik görüşmek üzere diyelim hocam.
Yes, bir sonraki videoda örnekleri yapalım aynen. Görüşmek üzere şimdi.